Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi bir. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. Toplumsal olaylarda görüntü alınmasını engelleyen genelge tartışılırken Anayasa Mahkemesi'nden önemli bir karar çıktı. Berkin Elvan'ın ölümüyle ilgili eylemlere katılan, bu sırada polis panzerinin ayağını ezdiği Şadiye Dilan Doğan için kamera kayıtlarını dikkate alan A Y M, eziyet yasağının ihlal edildiğine oy birliğiyle karar verdi. Habertürk'te Para Gündem programında Ebru Baki'nin M H P'nin yeni anayasa teklifini konuklarıyla değerlendirmesinden sonra M H P'liler Baki'yi hedef aldı. Habertürk'ün Ankara temsilcisi Bülent Aydemir de M H P'lilere tepki gösterdi. M H P lideri Devlet Bahçeli Twitter'da Habertürk izlemiyorum yazdı. Kanalın Ankara temsilcisi Bülent Aydemir ve genel yayın yönetmeni Kürşat Oğuz istifa etti. Gazeteciler ve meslek örgütleri duruma tepki gösterdi. Disk Basın İş, M H P özür dilemeli, Ciner Holding Alo Fatih hattını kapatmalıdır açıklaması yaptı. A K P'nin yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmalarına cevaben yayınladığı çizgi filmin ardından C H P de A K P Film Merkezi görseliyle tanıtım yaparak Cuma günü saat on beşte gerçekleri açıklıyoruz duyurusunu yaptı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ile yaptığı heyetler arası görüşmenin ardından turizm sektörüne ilişkin turistin görebileceği herkesi Mayıs sonuna kadar aşılayacağız diye konuştu. Uğur Mumcu cinayetine ilişkin Ankara Valiliğine yapılan ihbarda firari sanık Oğuz Demir'in sahte kimlikle Türkiye'ye döndüğü iddia edildi. İhbarı araştıran emniyet ise raporunda Demir'in adresini Avustralya olarak yazdı. Dünyanın elli üç ülkesinde demokrasi algısını ölçen iki bin yirmi bir Demokrasi Algı Endeksinin sonuçları kamuoyuyla paylaşıldı. Türkiye'de bin yirmi sekiz kişiye sorular yöneltildi. Ankete katılanların yüzde elli üçü Türkiye'de yeterince demokrasi olmadığını düşünüyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener erken seçime hazır olduklarını belirtirken muhtemelen yarın bir işbirliği olacak gibi gözüküyor. Deva ve Gelecek Partisi'nden bahsediyorum dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, İstanbul'un en kritik meselesi iki yüz bine yakın riskli yapının bir şekilde dönüştürülmesi. Başımıza iş gelmeden umarım bu sorunu bir çözüme kavuştururuz diye konuştu. Marmara Denizi'ni kaplayan deniz salyası olarak da isimlendirilen müsilaj nedeniyle sezonu erken kapatan balıkçılar Ocak ayından bu yana balığa çıkamıyor.
Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Eskişehir Şehir Hastanesi Covid sonrası izlem merkezinde beş ayda iki bin yüze yakın koronavirüs atlatan hasta kontrolden geçirildi. Kişilerin solunum yetmezliği, eklem ağrısı, halsizlik, yorgunluk, uyku bozuklukları, dalgınlık ve unutkanlık gibi nörolojik rahatsızlıkların devam ettiği tespit edildi. İkinci kontrollerde ise göz ve ciltte döküntülerle kaşıntı rahatsızlığı belirlendi. Sağlık Bakanlığı tarafından paylaşılan verilere göre belirli gruplarda yapılan aşılama çalışması kapsamında iki doz aşı yaptıranların sayısı on milyonu geçti. Dünya Sağlık Örgütü'nün aşılarla ilgili verilerini inceleyen Stratejik Aşı Uzmanlar Grubu, Türkiye'de de kullanılan Sinovac aşısını inceledi. Aşının altmış yaş altında etkili ama yan etki verilerinin yetersiz olduğu belirtildi. Kanada on iki on beş yaş grubunda BioNTech Covid on dokuz aşısının kullanılmasına onay verirken A B D ve İsrail'in de yakın zamanda aşıyı bu yaş grubu için onaylaması bekleniyor. Sırada ekonomi haberleri var. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, Şahap Kavcıoğlu başkanlığındaki ikinci toplantısında da politika faizine dokunmadı. Faiz yüzde on dokuzda sabit tutuldu. Bireysel emeklilik sistemi hakkındaki yönetmelikte emeklilik yatırım fonlarının merkezi bir platformdan alınıp satılabilmesine yönelik düzenleme yapıldı. Buna göre yılda altı kez yapılabilen fon dağılımı değişikliği artık on iki kez gerçekleştirilebilecek. Bankalar arası kart merkezi temassız ödemelerde şifresiz işlem limitinin iki yüz elli T L'den üç yüz elli T L'ye çıkarılacağını duyurdu. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, B B C'ye verdiği mülakatta Rusya'nın sorumsuzca ve saldırgan eylemlerine yanıt vereceklerini söyledi. İsveç'te son beş hafta içinde altı kadın öldürüldü. Cinsiyet Eşitliği Bakanı Marta Stenevi, İsveç'te cinsiyet eşitliğinde birçok açıdan önemli bir mesafe kat ettik ama hala kadınları baskılayan toplumsal yapılarla birlikte yaşıyoruz, diyor. IŞİD'in Kerkük'teki iki petrol kuyusuna düzenlediği saldırıda bir polisin öldüğü, iki polisin de yaralandığı açıklandı. Bulgaristan Savunma Bakanı Krasimir Karakaçanov, Afganistan'da görev yapan askerlerin ülkesine geri döneceğini duyurdu. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tam kapanma sürecinde alkollü içki satışının yasaklanması kararıyla siyasi gücünün sınırlarını mı zorluyor, Erdoğan'ın yanındaki yerini mi sağlamaya çalışıyor? Bülent Özdoğan'ın analizini kısa dalga nokta net adresimizden okuyabilirsiniz. Kısa Dalga'nın podcastlerini Spotify, Apple, Spreaker, YouTube, Google Podcast platformlarından da dinleyebilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.